Omegle atmayacağım arkadaşlar. Bana omegle spamlıyorsunuz. Atarsam da şeylerle atarım. Çok kanser bir kitle ve aynı zamanda kişiler de rahatsız olabiliyor. Normalde benim paylaşma hakkım var ama insanlar rahatsız olabiliyorlar. O yüzden onlarla uğraşmak istemiyorum. O abla abone sayın nasıl arttı? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir şekilde okuyamıyorum yazılanları. Burada Amerika'da darbe olduğunda falan yansıtıldı da olayların oradaki boyutu neydi? Cidden darbe mi yapmaya çalışıldı? Darbe dediğin olay şey olayı mı? Trumpçılar çıktılar. Oysa bizim burada hiçbir şey olmadı. Biz haberlerden <laughs> gördük. Kolyen çok hoş. Nereden? Kolyelerim de çok soru... <laughs> Of, bu cümleyi de kurdum. Kolyelerimi çok soruyorsunuz. Şaka. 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 Şş, ikra. Şş. Saçımı boyadım bu arada. O yüzden ellerim renk kaldı biraz. Kolyelerim bilmiyorum. Hepsini birini 5 yıl önce almışım. Birini 4 yıl önce almışım. Hepsini takmışım. Ha, boyum kaç? Boyum 1.67, 1.65 diyeyim işte. O saçların çok iyi, arkasını beyaz yapabilirsin. Beyaz olacak kadar şey olmuyor ya. Furki koş. Furki LoL'de sanırım. <laughs> Abla YouTube'da videonu dün izledim. İlk seni izleme başladım adam. Teşekkür ederim. Ya. Sen git. Yüzüklerini tam gösterir misin Allah aşkına, çok tatlılar. Böyle bir tane burada var. Bir tane. Bakın. Dur şurada. Kendim yapıyorum bunları. Bakın. Bir sürü renkli renkli. Bunları arada değiştiriyorum. Tamam. Atma, zaten midem bulandı oradaki erkeklerden. Benim de midem bulandı. Kurbağa yüzüklerini nereden aldın? Kurbağa yüzüklerim şu an neredeler bu arada? Şurada mı? Kurbağa yüzüklerimi ben kendim yaptım. Bir yerden almadım. Kendim yapıyorum hepsini. Ben izlediğimde en son 500 abone vardı. Bir şey değil mi? Ben de kendimi en son izlediğimde 500 abonem vardı. Sonra ne oldu ben de bilmiyorum. Furkan'ı al, Furkan'ı. Furkan gelirse alırım. Ama gelmedi sanırım. Amerika'ya ilk gittiğinde şimdiki gibi mi konuşuyordun? Hayır. Şimdi aşırı iyi konuşmuyorum. Ben böyle derslerimde 85 alan bir tiptim. Yani İngilizceden 85 alıyordum. Yani o düzeylerdeydim. Ama aksanım her zaman çok iyiydi. Sadece kelime hazinem azdı. Sonra işte gelişti bir şekilde. Abi çok fazlasınız. <laughs> Çok fazlasınız. Bu kadar fazla olmayın. Gidin gidin. Sıkıcı burası. Sıkıcı, gidin. Furkan'ı al. Furkan gelsin alayım. Furkan gelsin. İnceleme videoları at. Neyi inceleyeceğim ki? Furki ile internetten mi tanıştınız? Furki ile nasıl tanıştınız? Furki ile nasıl tanıştınız? Furki ile nasıl tanıştınız?
Arkadaşlar Furki ile nasıl tanıştık? Furki ile Insta DM'den tanıştık. Çok dandik bir tanışmamız var. Tanıştığımızın ertesi günü FaceTime yaptık. O günden beri her gün FaceTime yapıyoruz. Sonra buluştuk. Sonra ben Türkiye'ye gittim. O beni havalanından almaya geldi. Yani ilk birbirimizi havalanında gördük. Sonra dedim ki aa Furkan, o dedi ki aa İkra. Sonra 2 ay full birlikte kaldık. Birlikte zaman geçirdik. Sonra ben geri döndüm. Yani bilmiyorum, çok da hoşunuza giden bir hikaye mi bilmiyorum ama Furki Türkiye'de mi yaşıyor? Evet, buradan da Türkiye'de yaşadığı açıkça. Şarkı söylüyor musun? Sesin çok güzel. Şarkı söylüyorum. Hatta lisede böyle dandik lise şeyler oluyor ya, gruplar oluyor ya, orada solistlik yapıyordum. Ama işte o kadar. <laughs> Bir de küçükken operaya, işte TRT korosuna falan gidiyordum. Ama bıraktım. Müziği bıraktık kardeşim. Ben gerilerde kaldım sanırım. Oo çok wow, çok altta yazdım. <clears throat> Furki ilk sen yürüdün değil mi? Doğruyu söyle. Ben Furkan'la dalga geçiyordum. Furkan'la dalga geçiyordum diyelim. Yani dalga geçiyordum derken şey. Ya Furkan bir sürü kişiyle konuşuyordur diye ben onu pek ciddiye almıyordum konuşmamızı. O da diyordu ki hayır cidden herkese konuşmuyorum. İşte benim için özelsin. Ben de diyordum ki hayır. Öyle bir şey yoktur falan. Öyle yani bir saçmaydı biraz. Ben uzun bir süre inanmadım zaten. Sadece benimle konuştuğuna bile. Saçın turuncuydu, ne ara kırmızı oldu? Ya hala turuncu. Sadece her ışıkta farklı gözüküyor ya. Ben de anlamıyorum. Bir fotoğraf çekiyorum kızılım, bir fotoğraf çekiyorum turuncuyum. Kafamız karıştı yani iyice. Furki için gelmiş herkese. Ya hepiniz Furkicisiniz kardeşim. Biriniz benim için gelmedi ha. Alkolü bırak. Arkadaşlar ben alkol kullanamıyorum. Çok iğrenç geliyor tadı, yapacak bir şey yok. Abla gitar vardı video arkasında, çalabiliyor musun? Gitar çalabiliyorum ama sadece akor basabiliyorum. Profesyonel değilim. İlk videolarda, ilk başta videolarını izlerken Furkan'la seni kardeş sanıyordum uzun bir süre. Evet, herkes bizi kardeş zannediyordu. Çünkü videolarda gereksiz bir samimiyette bulunmuyorduk. Ya da videolarda samimiyette bulunursak da ben oraları kesiyordum. O yüzden insanlar bizi direkt kardeş, kuzen, abi kardeş falan öyle direkt öyle zannettiler. Hala öyle düşünenler var, anlamıyorum. Yüzük yapım videosu gelir mi? Olabilir. Ya da böyle hani böyle saçma sapan vlog atıyorum ya, onun arasında onu da yapıyor olurum belki. 17 yaşında nasıl birlikte tatile falan gittiniz? Aileniz bu duruma bir şey demedi mi? Özellikle Furkan'ın ailesi. Niye özellikle Furkan'ın ailesi? Çok saçma bir soru. Furkan neredeyse 18'di zaten. 2 ay falan kalmıştı. Ben de zaten 18'dim. Hayır, hiç kimse bir şey demedi. Ailemiz normal insanlar. Gidip Konuşabiliyoruz onlarla. Onlar da tamam diyorlar. Yaptığımız şey absürt bir şey değil yani. Yayını kaydet ikra çıkmam lazım, sonradan izleyeyim. Bilmiyorum böyle bir şey yapar mıyım? Çok gerici bir şey istiyorsun benden. Ama yapmışsam izliyorsun şu an. Selam o yüzden. Kız kardeş falan istersen beni evlatlık alabilirsin. O kadar çok isterdim ki kız kardeşim olsun gerçekten. Ya da erkek kardeşim ama kardeşim olsun. Senin için gelince karşılık alamıyoruz. Aldın işte Polat. Furkan'la ayrılınca yaz. Furkan seri üzgün. Matematik sınavı çalışıyor. Herkesin sınav haftasıymış. O yüzden herkes deliriyor. Edit programı ne kanka? Kanka iMovie yani ne kullanabilirim ki benim gibi bir insan ne kullanabilir? Türkçe biliyor mu? Bilmiyorum. Annene selamlar, beni anlatmak, evlatlık almak isterse bilgileri demeden yollarım. Abi Furki Gençer Fan Club diye bir şey var şu an ya. Cidden şaka gibisiniz. Nasılsın? Çok iyiyim. Sen nasılsın? Twitch ne oldu ki? Ha, benim telefonum, ay telefonum diyorum. Benim şeyim çok dandik. Furkan Amerika gelecek mi? Umarım gelir. Çok dandik. Bilgisayarım bakın bu. Ve MacBook Air Pro değil. Ve ben bir aptalım. Bununla hiçbir bok yapılmıyor. Yani girebiliyorum yayına ama çok kasabilir sanırım. Bir deneme yayını yapacağız ama deneme yayını yapacağım dedim. Hani birileri olmaz da denerim diye düşündüm. Şu an çok kişi bir anda takip etmeye başladı beni. Korkuyorum çünkü deneme yayını olsa da bir sürü kişi gelecek muhtemelen. Bilmiyorum ama kalitesiz olacak muhtemelen. Ve bilgisayarım yok yani. Amerika'da arkadaşlarına video gelir mi? Bir tane arkadaşımla aslında düşünüyoruz ama bilmiyorum. Of YouTube'dan video neden atmıyorsun? Çünkü çekmedim. Aslında çok şey çektim ama çok geriliyorum. Şu an insanlar beni izliyorlar ve ben hiç hoşuma gitmiyor şu an, neden bilmiyorum. Twitch abone açacak mısın? Onlara bakacağız. Şu an sonuçta ben Twitch yayıncısı değilim. O yüzden bu böyle hani Discord'daki arkadaşlarımızla eğlenmek için yapacağımız bir şey olacak. Discord'da da bayağı bir kişi doluştuk çünkü. Discord'dan da gelmek isterseniz eğer son videomun açıklama bölümünde var link. Oradan gelebilirsiniz. Onlarla birlikte hani ben hep Discord'da yayın açıyorum. Bayağı kalabalık oluyoruz ama işte şey açamıyorum. Kamera açamıyorum 25 kişi geçince. O yüzden Twitch'e geçelim dedik. Yani aslında onların arasında olan bir şeydi ama şimdi bayağı herkes yazmaya başladı. Twitch, Twitch bir şeyler bir şeyler. O yüzden korkutucu oluyor.
Apple dandik demek. Bu arada Air, yani Airbook çok dandik cidden. Airbook kötü abi. Pro olsa iyiydi ama bu kötü. Furki nereli? Eğlenceli olabilir. Korkuyorum ya orada. Bir de kanser bir kitle varmış orada sanırım ama sadece bizim Discord'dakiler falan o tarz insanlar gelirse eğlenebiliriz diye düşünüyorum. Sayende ünlü olmanın iyi bir şey olmadığını öğrendim. Ben ünlü değilim. <laughs> Furki burada mı şu an? Furki bak. Bekleyin. Şu an Discord'dalar. Selam.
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 Ben şu an ne yapıyorum biliyor musunuz?
Hayır. Yayında mısın hala?
Ha, biliyor musunuz o zaman?
Yes.
Tamam. Furki gelsin diyorlar da onu söyleyecektim. İstiyorsan gel. Tamam, pek de gelme taraftarı değilmiş sanırım. Bunu da öğrenmiş olduk. Burnum kartona benziyor. Biliyorum. Benzediğini. Of, okuyamam ya. Sen ünlüsün. Değilim. Mesleğin geleceği hakkında ne düşünüyorsun? Videolarımı neden izlemiyorsun? Ha? Neden izlemiyorsunuz? Soru cevapta da hep bunları sormuşsunuz. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Koskocaman videom var. Branşım ne diyor. Orada 30 saat konuşuyorum. İkra çok gerginsin sanki. Evet. Çok gerginim. Salak hareketler yapamıyorum çok fazla. Salak hareketler yaptığımda böyle bir anda şey yapacaksınız gibi hissediyorum. Ne yapıyor falan yapacaksınız gibi. Furkan gelmek istiyor musun buraya? Evet, gelmek istiyor. Gel. Ha, sen bırakıyor. Okey, bir şey attım ben sana. Neden Amerika'da ünlü okumuyorsun? Ne? Neden Amerika'da üniversite okumuyor musun? Abi Amerika'da üniversite okuyorum. İşte üniversitedeyim şu an ve okuyorum. Ben şu an üstte miyim?
Yeah. Evet, sen şu an üsttesin.
Ama benim sesim yankı yapıyor bana.
Ha.
Bırak YouTube'u model ol kardeşim be.
Şu an yapıyor mu?
Nerede o? Bana... Ha?
Şu an yapıyor mu?
Yok, yapmıyor. Kulaklık tak olmalı. Furki DC'de değildi. Furki LoL'deydi.
Böyle öyle dedik ya.
Kanki ben de yüzüklerden yaptım ama hepsi kırıldı. Islatmaman gerekiyor çok fazla. Bir de belki yaptığın marka iyi değildir. O yüzden öyle olmuştur. Belki. Merhabalar İkra'la. Merhabalar.
Furki üçgen.
Furki İstanbul'da. Ben sanırım yazılan her şey bana gelmiyor gibime geliyor. Ama bilmiyorum.
Cevap vermediğim bir şey varsa tekrar sorun. Ben çünkü yukarıdakileri kaçırdım bayağı.
Discord'da sohbet sorumlusu ve moderatörler var.
<clears throat>
Onları etiketleyin arkadaşlar. Toksik bir şey olduğunda. Onlar bakar.
Hayır, Furkan'ın telefonu al.
LOL Elon Plat. <laughs> Altın plat. Plat.
Aa, annen.
Annem de var evet. Annemle abim içeriden yayına katılmışlar.
<laughs> Sen girince mi girdiler?
Hayır, sabahtan beri izliyorlar. Ben az önce içeri gittim, İkra'yı izliyoruz diye bana böyle baktılar. Annem çok iyi.
<laughs> Geçmiş olsun. Sevgi abla. Saat kaç orada? Burada saat şu an 2:30. Bu aşırı tepki kolikten ben söylediğine benziyorsun. Bu aşırı ama. Evet. Furkan'a sürekli birilerine benzetiyorsunuz.
Furki köpek balığına benziyor demiş birisi.
Bunu ben hatırlıyor musun? Hatırlamıştım.
Furkan abi Valorant oynuyor mu? Oynuyorum. Main'im jungler. Şu an Viego sanırım.
Abla bot musun?
Abla. <laughs>
Ali Kemal ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Bir kelimeyle seni sattı. Ama sen kankanı Furkan'a bırakıp gidip LoL oynadın. Ben böyle bir şey bilmiyorum. Daha ben hiçbir şey demiyorum. Renkli gözlü sarı saçlı herkese benzetin. Aynen. Aynen çok katılıyorum buna. Gerçekten renkli gözlü ve sarışın ve saçı kıvırcıksa hepsinin Furkan'a benzediğini düşünüyorlar. Bu melodi de bozdu.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bozdu.
O yavşak kim ya? Furki burnunu çek gözükmüyorsun diyor. Onu banlar mısınız?
Lütfen. Furkan'ın boyu ve burnu hakkında yorum yapmıyoruz. İkra beni mutlu ediyorsun diye. Teşekkür ederim. Siz de beni mutlu ediyorsunuz cidden. Çok güzel motive oluyorum böyle yazdığınız şeylerle. Gelen DM'lerle. Furkan abi İngilizce biliyor mu? No. Furkan, hi, how are you?
İkra'dan 3-5 kelime tuttuk tabii, öğrendik. Gelin Amerikalı olunca biz de öğreniyoruz tabii. İkra sayesinde.
Ben Furkan'dan öğreniyorum.
<laughs>
Bak bak demişler, Furkan burnun güzel demişler. Olsun, benim burnumu bile beğenmiyor. Şey, askerler demişti ya.
Bak. Furki yapan Furki'nin her şeyi. Felsefe.
Ya sen yurt dışında okumayı düşünüyor musun? Düşünüyor musun Furkan? Ha Furkan? Düşünüyor musun?
Arada bir.
Burcun ne? Yengeç. Burcun ne Furkan?
Burcum yay. Arkadaşlar bugün tıraş oldum. <laughs> Artık takmayın. Furki abi keşke yarışçı olsaydı.
İkra çirkin mi? Ne diyor bu? Evet, benim çok çirkin olduğumu
Şerefsiz Osman'ı Ali Osman Acar. Adam şey yazmış. Furkan abi keşke yarışçı olsaydın. En geride olsan bile burun farkıyla bir metre birinci olursun yazmış.
bir fotoğrafınızda yeşil saçlı kız kim? Tutku!
Tutku. Deli Tutku.
Tutku! Senin de fan sayfanı açtıracağım.
Furki ne okuyorsun? Şu anda mezuna kaldım. Üniversiteye tekrar hazırlanıyorum.
İkra gerginliğin gitti sanırım, doğru mu?
Furkan şu an...
Hala tamamıyla kendim gibi değilim ama Furkan gelince bir rahatladım gibi. Furkan gelince bir rahatladım gibi. Furkan hangi üniversiteye gidiyor? Furkan hangi üniversiteye gidiyor?
Tamam, 400 kişi az önce kiss attım.
Furkan hangi üniversiteye gidiyor?
Az önce 400 kişiye öpücük attım yalnız.
Furkan hangi üniversiteye gidiyor? Furkan hangi üniversiteye gidiyor? Furkan hangi üniversiteye gidiyorsun?
Hayır. Furki abi Khontkar'la akrabamız. Bu kadar komik.
İkra'la Sivilce'nin ismi var mı?
Bilgisayar mühendisi istiyorum. Zeus'la akrabayım, çarparım.
Aga birkaç ay önce 15 kişi falan vardı. Şu an 500 kişi var resmen. 15 kişi nerede vardı ya?
Bilgisayar mühendisi istiyorum arkadaşlar.
Ben kamerayı, mikrofonunu.
Pardon. Yankı mı yapıyorum?
<clears throat> Abla en sevdiğin Adanalı kim? <laughs> Bu soruyu soran. Tatile genelde Antalya'ya mı geliyordunuz? Ben Antalyalıyım zaten. Yani orada büyüdüm. O yüzden evet, Antalya'ya geliyorum.
Şu an
Bu ikisi bağımlılık yapıyor arkadaşlar.
doğru oldu.
Bu doğru. İkra ne okuyorsun? Ya Merve niye videolarımı izlemiyorsun ya? Arkadaşlar bakın gözlerinizin içine bakıyorum. Neden izlemiyorsunuz beni? Bak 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 en sevdiğim soru. İkra'nın güzelliğinden bahset Furki, dinliyorum. Poz da vereyim mi?
<laughs> Dur.
Tekrar gelecek misin tatil? Evet, para bulduğumda geleceğim.
Furkan abi ismimi oku. Kutay merhaba. <laughs> Ölen kuzenimle aynısın. Başın sağ olsun Selman.
Ben Amerika'da yaşamıyorum.
Ben Amerika'da yaşamıyorum arkadaşlar. Türkiye'de, İstanbul'da küçük bir köyde çobanlık yapıyorum.
Hayır, telif yemezsin. Muti bile izledi. Takıl.
Furki sırt üstü yazın.
Lakab. Pardon. Oku.
<laughs> Erkan! <laughs> Oğlum sizi yakalamayayım lan.
Furkan'ın İkra'ya en yakıştırdığı aksesuar kıyafet. Furkan'ın İkra'ya en çok yakıştırdığı. Kıyafet, aksesuarlardan söyleyebilirim. Sanırım kolyeleri. Kolyeleri çok fazla yakışıyor.
Beni övüyoruz.
Ve şey şu an çok fazla şey yok ama hani eskiden yoktu. Geldiğinde çok fazla yüzüğün yoktu değil mi? Hatta hiç yoktu. Aynen. Yüzükleri çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı gözüküyorlar. Ama en sevdiğim aksesuar kolyeleri. Furkan Furki Doritos'a benziyor.
Furkan sen okusana. Bana gelenleri de sen okusana. Ben biraz da sen oku. Ben sana geldiğinden beri okuyorum.
Ne okuyayım?
Hair, bak saçlarına hiçbir şey yapmıyor ve yapsa çok güzel olacak. Şu anda da güzel ama ben ona söylüyorum yapması gerekenleri ve asla yapmıyor.
Furkan benle evlen ne olur? Olur. Yaz bana DM'den.
Üçlü evlilik yapalım.
Aynen. Sevdiğiniz punk grupları neler? Arkadaşlar ben isimleri aklımda tutamıyorum, İkra'ya sorun.
Bakın. Bakın. Bakın.
İkra ne seviyorsa onu seviyorum.
Furkan zaten çok fazla punk dinlemiyor ama benim dinlediğim bakın. Neden hala bunu soruyorsunuz bilmiyorum ama Spotify listemi koydum artık sonunda. Profilimin altında Spotify listem var ve orada Punky diye bir liste var. Biliyorsunuz Punky lan.
Punky, Punky diye yazılıyor arkadaşlar.
Punk.
İkra'nın Spotify'ında Punky diye çok tatlı bir punk playlisti var. Dünyanın en iyi punk playlistidir. Öyle seçildi. Bakın bu. Göstereyim.
Evet, bir sürü orada Türkçe punk gidip bulabilirsiniz.
Bakın bu.
Tamam gördüler tamam. Herkes Furkancı olmuş.
Saçımı
Bakıyorum bir tane hikaye.
düzleştirdiğimde yakışmıyor. Hayır.
O abla punk kültürünü mü yayıyorsun o? Punk is not bad bitch. İkra yüzük yaptığım video çeker misin? Çekeceğim lan, çekeceğim. Bu kız götünü yırtıyor bugün. Tüm 30 kere yazdı bunu. Çekeceğim.
Furki Spotify programını takip ısmarlasam ama takip edemiyorum seni. Furki İkra'yı öv ya. İkra çok güzel arkadaşlar. İkra inanılmaz güzel. Zaten burada varlığımı belli ederek onun ne kadar güzel olduğunu söylüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok. Ben hala ikracıyım. Ağla. Helal lan, kim o?
Evet kardeşim, burnuma vergi veriyorum.
<laughs> Şebnem teşekkür ederim.
Aynen.
Yanlış anlaşılmaya çok müsait konuşuyorsun.
Ne kadar acıma, ne kadar.
Videolarında ileride fazla yiyip içersen kendini kısıtlar mısın? Ya muhtemelen kısıtlamam. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Ben editlerken fark ediyorum yanlış anlaşılmaya müsait konuştuğumu. Ve orayı kesmiyorum. Çünkü şey oluyorum böyle. Yanlış anlamayanlar izlesin zaten. Yanlış anlayanlar da uyuz olup gitsin. Öyle insanlar da beni niye izlesin zaten? İkra Furki övsün bir kere de. Ya niye biz övüşüyoruz şu an?
Evet öv.
Çok güzel saçlarım var Furkan. Çok güzel gözlerine baktığımda içinde kayboluyorum.
Sağ ol. Sen <laughs> Oğlum, hiç yapamıyorsun.
Şu gülüşe bak.
Ha. <laughs>
Şu gülüşe bak maşallah. Çok kötü.
Boyum 1.32 arkadaşlar.